Khontkar'ın Pembe C Side albümü de çıktı. on defa falan dinledim albümü. Bence iyi. Gayet güzel bir üçleme. Yine bomba. Özellikle beatler süper olmuş. Burada biraz daha Khontkar'ın o zamanında videolarında işte bu emo şarkılarla dalga geçtiği muhabbetler vardı ya, böyle canlı yayında YouTube'da falan denk gelmişsinizdir. Instagram canlı yayınlarında dalga geçiyordu. Ben zaten bunlardan bir sürü yaptım. Bunların kralını yaptım ama ben paylaşmıyorum deyip paylaşmadığı birkaç şarkıyı dinletmişti canlı yayında.
Ölüyorum, kurtar beni, ölüyorum. Allah belamı versin.
Sanki birazcık bazı şarkılar oraya kaymış gibi. Bilmiyorum ama ne böyle ilk albümü gibi sert şarkıların olduğu, ne de ikinci albümü gibi. İkinci albüm çeşitli bir albümdü yine. Bir dakika hatırlayalım albümü hemen. Tabii evet, yani ilk albüm sert, ikinci albüm birazcık böyle karanlık havasıyla ön plana çıkıyor. Özellikle bazı şarkılarla. Üçüncü albüm biraz daha işin böyle o dediğim gibi biraz daha romantik kısmı diyelim. Özellikle Murda'yla yaptığı şarkı gibi. Zaten Karabiberim gibi bir gönderme de var. Yine ama Bencil gibi, K H K gibi sert parçalar da var. Zaten bu anlamda üç albüm de birbirine yakın. Stillerin çeşitliliği olarak. Khontkar tabii flow'larını, yine karakterlerini konuşturmuş. Pembe B-Side'da o karanlık dediğim şarkılar, İşte mesela Yalnız Adam karanlık. Travma baktığın zaman gene sözel anlamda birazcık karanlık ama müzikal anlamda bizi coşturduğu için o karanlığı pek hissetmiyoruz. No Off Season gene öyle. Aslında önceki ve sonraki kısım olarak ikiye ayırıyor hayatını bu şarkıda. Albümde de zaten bundan bahsediyor. Khontkar geldiğim yer diye boşuna şarkı yapmadı. Sürekli o geldiğim yer vurgusu var zaten şarkılarında. Pembe C Side albümünde sevdiğim şarkılara gelirsek abi. Benim sevdiğim şarkılar Şu Şakıl, Masal, K H K, Uzay Mekiği, Zodiac Sign, Nereye, Bencil, İçin Rahat Etsin. Özellikle sevdiğim şarkılar oldu benim. Zaten ben Khontkar ve Murda bir araya gelse nasıl bir şey olur diye çok merak ediyordum. Ha, beklediğim gibi çıkmadı ama yine de tuttum. Hani ben daha böyle zımba bir şey bekliyordum. Gene aslında iyi, o Murda'dan zaten aşina olduğumuz bir tarz var. Khontkar'da zaten Nereye de de görüyorsun Kozmos'la birlikte yaptığı şarkıdan birçok stile girip çıkabilen bir adam. O yüzden Murda'yla beni şaşırttılar ve güzel olmuş bence. Ben sevdim parçayı. İşte İçin Rahat Etsin de Matt'le birlikte söylemişler. Oradaki nakarat özellikle birazcık yorumlardan gördüğüm kadar insanlara garip gelmiş ama ben tuttum abi. Ben Khontkar'ın yeni şeylerini seviyorum. Sadece birazcık böyle alışmak gerekiyor. Dinleyip böyle birkaç defa oturtman lazım, sindirmen lazım. Yani kitap gibi düşün, şiir gibi düşün. İşte bir okumaya bazen her şeyi sindiremiyorsun. Albüm de öyle. Yani ben bayağı dinledim. Bayağı da keyifle dinledim, öyle söyleyeyim. Güzel. Met, Met Reis'i de zaten <laughs> seviyorum ben. Albümle ilgili düşüncelerim bu. Yine kendini bayağı çeşitlemiş. Zaten Khontkar bir standart koydu arkadaşlar. O standartın altına düşmüyor. Onun altında bir şey yapmıyor. Kendini çeşitlediği için insanlar tarafından garipsenen vokaller ya da şarkılar diyelim yapıyor. Ben tuttum tarzını. Sözlere gelirsek eğer, Klasik Khontkar sözleri aslında. Gene doğrudanlık var sözlerde. Masalda anlattığı hikaye belli. K H K'da anlattığı hikaye belli. Hemen bakalım. Klasik o battle. Aslında benim her şarkılarımda bir diss var, punch var muhabbetini bu şarkılarda da görüyoruz. Kendine has ifadeleri olduğunu görüyoruz yine. Ha tabii Keskin'le yaptıkları şarkıyı da sevdim lan, onu unuttuk. Miyav'ı unuttuk. <laughs> Çok sözlere giremedim, böyle birazcık alelacele çekiyorum bu videoyu. Mesela Zodiac Sign'a bakalım hadi. Evet abi, işte o dediğim Khontkar'ın o emo dediği şarkılarla taşak geçtiği muhabbet var ya işte. Onun daha iyisini ben tak diye yapıyorum zaten deyip paylaşmıyorum ama dediği türden bir şarkılar bence bunlar. Bir kısmı, hepsi değil. Ve gerçekten de <laughs> adam iyi yapıyor acı. Yani yeni bir challenge Zodiac Sign, pek inanmam. Öyle bir girdim, irkildi nasıl anlatsam, kapıldım desem ona yine olmaz. Ne kadar uğraşsam da bana yine kanmaz. Evet, gördüğünüz gibi standart Khontkar. Tabu tabu yıkılmaz sanarsın, yeni dizayn cuk olur. Kim ne dersin, vücuda katacağım Venom sen olur. Güvenim tam beni zehrinle doldur. Nasılsa öleceğim klişe isterim elinden olsun. Başımı döndürdün kasırgam oldun. Düşmek istediğim yer tam olarak koynun. İstersen de yaparız soygun. Evet, Murda da burada. Yani ben burada Murda'yı daha çok beğendim işin açığı. Çünkü Murda zaten bu, bu tarzda iyice coşan bir herif. Bomba şarkı olmuş ama ilk başta mesela dediğim gibi böyle çok beklediğim gibi bir şarkı değil gibi gelmişti bana. Ama dinledikçe sevdim. Sonra K H K. Yine nem kapmasın, bizi oradan hiç bakmasın. Kaşın hiç kalkmasın, bizi <laughs> oradan hiç bakmasın. Nazını çekemem lan hadi oradan. Sen hadi lan ya, işime gelmez lan, çıkarıyorum cepten meşelere. Evet, meşe odunu. Evet güzel. Bu da tabii yine postayı koyduğu şarkılardan biri K H K. Bu anlamda üç albüm de birbirini bayağı dengeler nitelikte olmuş. Böyle üçleme var mı? Sanmıyorum yani. Başka var mı böyle üçleme yapan albüm olarak? Bir de herif yani pembe, kendisine pembe pembe deyip bir de adamla pembe pembe diye dalga geçiyorlardı. Adam al sana deyip pembe diye üç tane canavar gibi albüm patlattı yani. Güzel. Siz ne düşünüyorsunuz albüm hakkında? Sevdiğiniz şarkılar neler? Ben sevdiğim şarkıları söyledim. Siz de yazabilirsiniz. İsterseniz daha detaylı farklı bir şey de yapabiliriz. Biz canlı yayın yapabiliriz. Oturup böyle sözler üzerinde durduğumuz, konuştuğumuz. Benden şimdilik bu kadar. Başka isteğiniz varsa şunlara bak, bunlara bak. İşte şu şarkıları kaçırdın, şunun sözlerine bak reis. Yaz. Hepsini yaz yoruma. Yavaş yavaş ısınırsam döneceğim bakalım. Biraz aceleye geldi farkındayım ama yapacak bir şey yok. Hiç yapmayacaktım yoksa yani bu videoyu. Çekmeyecektim. Haydi görüşürüz.